Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Stick War Infinite oynuyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar oyun adı arkadaşlar Stick King Legend olarak değiştirildi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın şöyle inanmıyorsunuz arkadaşlar, bakın. Burada Stick King Legend diyor. Legend diyor arkadaşlar. Evet, oyuna yeni modlar falan gelmiş. İşte saldırı gelmiş, krallık gelmiş. Bakın şu iki mod geldi arkadaşlar. Saldırıyı bir oynayalım arkadaşlar. Onu merak ediyorum. Bakalım nasıl bir şeymiş. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz 500 takipçi olmak. Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır yoktum. Abi video fikri bulamıyordum. Ondan dolayı mecburen ne yapamıyordum. Video atamıyordum. Abi Allah için video fikri verin. Alo. Dayanamıyorum, dayanamıyorum videosuzluktan dayanamıyorum. Hemen şöyle hop. Süper bebeğini bekliyorum arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın. Adamda Mega Kill var. Saldır deyin abi. Yok lan Mega Kill değilmiş. Şöyle bas abi. Tamam şimdi defans. Bizim Spearton kostümlü olduğu için onu direkt şu devi diye indiririz. <gasps> Oy. Giant basalım bir tane. Bir tane de şundan. İsmini bilmedim şeyden. Ya. Nasıl ya? Güzel, bu gitti. Bu gitti. Şunları bas.
Şöyle güzel ana sayfa diyelim. Şu kralı da merak ediyorum. Gördüğünüz gibi böyle oyun ana menüsü de değişmiş. Burada böyle karakterimiz falan vardı. Karakterimiz falan var. Dur şu bir, şu iki, şu üç. Çok güzel oldu lan mağazada. Hiçbir şey alamıyoruz. Birleştir. Tamam, oto donat diyelim. Donatmayacağız kardeşim. <laughs> Bize talep et, talep et. Oyna de. Krallık de. Wow. Şekilli şükürlü oldu. Ana böyle reklamlarda böyle oyunlar olur ya hani böyle mesela kar topunu böyle kaldırıyorsunuz. Böyle merdiven kuruyorsunuz. Böyle dik dik oynanan oyunlar gibi. Bir tane abi şunun Grifon'dan. Ona zıplayabiliyoruz. Lan bu özellik zaten vardı. Hop. Abi ne ara öldüm ya? Grifon'u boşa kullandım. O zaman neymiş bakın. Karakterimize şey yapacakmışız. Heykelin oraya heykel, sadece heykelde tutacakmışız o kadar. O zaman altın Spearton. Hop. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Abi şu iptal et tuşu nerede? Kontrol bırakma tuşu nerede? Şöyle ne alalım? Abi Mary'e paramız yetmiyor. Neyse abi. Altın Spearton alalım şimdi.
Gold is great.
All is great. Ha, uzak dur. Heh.
Düştü. Hayır. Lan kaçsana. Nereye gidiyorsun? He, bunları bırakamıyoruz. Atak deyin. Aha, altınlar geldi, güzel. Ha, şimdikilerini açamıyoruz. Şunu al. Uzaktan saldırı önemli. Defend lan. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi bak? Bak benim can barım en üstte. Bak en üstte. Ona rağmen hemen ölüyorum ya. Abi şu oyunu düzeltin düzeltin ya. Allah için düzeltin. Şimdi sandbox moduna geçtik. <laughs> Full kendime birim basacağım. Bas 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 bas. <laughs> Bu eleman asla asla ama asla birim kullanamayacak. Hani lan takviye nerede? <laughs> Ana sayfada. Abi mağaza sürekli parlıyor. Ne var mağazada ya? Bir şey yok. Yetenekler. Mağaza. Ana bundan aldım. Tamam, bunlar yeter. Oo, rütbe. Eymen. Oğlum ben de 10.000'deymişim, dur.
Bir dakika. He. Abi keşke bu da bak. Beraber oynayabilsek keşke. Keşke böyle bak. Mesela aynı takımda oynayabilsek bak. Oyun modu şöyle bak. Bak burada PvP var ya. Burada sadece dövüşüyoruz o kadar. Biz dövüş diyelim bak. Şu elemana dövüşmek istiyorum. Kontrol edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Tamam çık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.